Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle
Yani büyük anne bulutu Ya da yağmur suyunu analiz ettim.
kuşumu göstereceğim arkadaşlar bugün sizlerle. Bu kuşum çok güzel bir kuş.
O doğal değil, yapılmış.
Adı arkadaşlar ne sence?
Yani belki bütün bulut yapılmıştır.
A şıkkı pamuk, D şıkkı boncuk,
Olamaz, çok uzaktayız. Bulutun içini göremiyorum.
C şıkkı ise
Bunu incelemek için yükseğe çıkmamız gerek. Ben de gereken şey
beyaz. Hangisi arkadaşlar? Yorumlara yazın.
cesur ol.
Neyse arkadaşlar. Gel lan. Arkadaşlar daha biraz kanat yok, uçamıyor. Merhaba da Pamuk.
İçinde metal bir cihaz var ve değiştirilmiş yağmur damlaları oradan Hadi ama kim bunu yapmak ister?
Arkadaşlar adı Pamuk. Gel lan.
Gri damlar.
Bulutumuzdan uzak durun arılar. Yoksa sizi savururum.
Kozmo, uzaktan kumandayı sallamayı bırak. Yoksa bir önceki gibi onu da düşüreceksin. Burada neler oluyor böyle?
Püskürtme yapıp haşerelerden temelli kurtulma zamanı.
Çok tatlı arkadaşlar. Çok tatlı. Bir görseniz tipini.
Bakın uzaktan kumanda.
Tipe bak tipe. Ne kadar tatlı bak.
Bu yağmur
Kuşum böyle arkadaşlar.
onu tersine çevireceğim. Lola, uzaktan kumandalarını etkisiz hale getir.
Kız bir dur. Şöyle arkadaşlar, şöyle göstereyim. Kız elimi çiziyor.
Yağmuru terse çevirme tasarlama elimdeyiz. pH yoğunluğunu yükselt.
Ne oldu Pamuk? Ne oldu?
Yağmuru terse çevirme tasarlamayı.
Ne oldu? Şöyle arkadaşlar ismini söyledim. Allah.
Bulutu mahvetmekten bitkiler devamlı büyüsün diye bu özel bulutu yaptım.
Eşek. Ay, anam, ne yaptın ya?
Ve inekler sonsuza kadar otlayacak. Terse çevirme tamamlandı. Ne yapıyorsun Bobby?
Arkadaşlar.
Yağmuru yüksek pH eklemesi yapıyorum.
Kız.
Toprağı eski haline döndürecek.
Gelmiyor bakın arkadaşlar.
Ah, tamamdır.
Böyleydi kuşum. Arkadaşlar bu kuş çok tatlı.
İnekler kaktüs yemez.
Kaç milyar?
Başka şey için yer kalmadı.
6 milyar. Aman. 8 milyar.
Kurumuş kaktüs, kaktüs sodası, kaktüs keki yer.
8 milyar satarım ben bunu. Çünkü çok tatlı.
Bir terslik var. Hayır!
800 milyara istiyorsanız alın. Bu sınıf arkadaşımın kuşu. 4. sınıf arkadaşımın da kuşu. Uç! Uç! Ben şöyle koyayım arkadaşlar kuşu.
Yeterince hızlı gidiyor.
Koyduk arkadaşlar. Bugün kuşumu göstereyim size. Bir günde 3 video çekeceğim arkadaşlar.
Pervane
3. videoyu da az sonra çekeceğim.
Oğlum Süper YouTuber'ın... Ha şöyle video yapıyorum arkadaşlar. Acaba Süper YouTuber'ın videolarını izleyeceğim. Aynen Süper YouTuber'ın videolarını izleyeceğim. Birazdan. Hadi Süper YouTuber'ın videolarını izleyelim.